Ve vahşi bir virüs insana atladı ama bunun soğuk algından bir farkı var. Zatürre yapıyor. Ve zatürresi öyle böyle zatürre değil. Çok ağır, çok şiddetli A R D S yapıyor. Yani akciğer yetmezliğine götürüyor ve öldürüyor.
Öldürme ihtimali.
yüzde üç. Koronanın tehlikeli alt tipi de SARS'dı. SARS'da yüzde on beş yirmilerdeydi. MERS çıktı. MERS de yüzde yirmi yirmi beşti. Bu şu anda yüzde üç.
Peki mesela Spanish Flu diye bir şey bin dokuz yüz elli milyon kişiyi öldürmüştü.
O influenza.
O çapta bir şey mümkün mü?
Tabii, tabii. Mümkün değil. İnfluenza'nın bir özelliği var. İnfluenza insandan insana bulaşırken bile mutasyon geçirir. Bu nasıl oluyor onu da söyleyeyim. Bu virüsün D N A'sı ya da R N A'sı dizilimi. Mutasyon geçirmesi için iki şey yapıyor virüsler. Şu bölgedeki üç tane baz okunmuyor. Bu sefer protein yapısı değişiyor. Bu bir. Ama influenza bir şey yapıyor. Normalde üç tane baz bir amino asit kodlar. Alanin olsun, bu valin amino asit olsun. Ama influenza ne yapıyor? Shift diye bir şey yapıyor. Birincisini okumuyor. İkiden okumaya başlıyor böyle böyle. Bir tane kaydırıyor. Yani birinci bazı okumuyor. Bu sefer oluşan bütün amino asitler ne oluyor birbirinden? Farklı. Buna antijenik shift deniyor. İnfluenza R N A ya da D N A'sını okurken bir atlıyor. Atlayınca da virüsün protein yapısını kökten değiştiriyor. Sonuç, influenza virüsü eğer mutasyon geçirdi mi yeni bir imalat yapıyor. Onun için ne oluyor? Sen tam antikor geliştirirken değişiyor. Senin antikor onu tanımıyor. Tekrar enfekte olmak bile mümkün. Yani sen geçirmişsin influenza'yı.
Aa.
Salgında dönüp dolaşıyor şehirde. Sen bir daha enfekte oluyorsun. Onun için influenza çok tehlikelidir.
Koronada bu risk.
Koronada olmaz bu. Mesela SARS hiç daha mutasyon geçirmedi. on yıl önceki SARS hala aynı SARS.
Peki bu koronavirüsünden kaç kişi ölebilir?
Koronavirüsü altı ay içerisinde yayılır. Şu anda enfekte insan sayısı da işte yüz binlerde, milyonları bulur.
bir milyon olursa
otuz bin kişi. Ama yüzde üç genel popülasyonda yüzde üç. Diyabetin varsa, koah varsa, akciğer hastalığı, kanser hastalarında bu oranlar beş altı katına çıkar. yüzde kırklara kadar gelir. Evet, yani bu, bu dünyayı meşgul edecek bu. Burada panik yapmaya gerek yok hiçbir şekilde. Önemli olan korunmak virüsten.
nasıl korunalım?
Virüsten korunmanın en büyük özelliği bu, ellerini yıkayacaksın. Ama elleri kolları şuraya kadar, dirseklere kadar sabunla iki defa otuz saniye en az ve sürterek aralara kadar.
Sabunla.
Bunu günde üç dört defa yapıyoruz. Bu çok önemli. Bu birinci şartımız. İkinci şartımız, özellikle hasta sirkülasyonu çok fazla olduğu yerler, hastaneler, A V M'ler, buralara U V C, ultraviyole C lambaları virüsü, mantarı, bakteriyi öldürür.
İnsana bir zararı var mı?
Yok. Sadece çok uzun zaman kaldığı zaman gö- gözde korneada yanık yapar. Onun için ortamda yokken bir iki saat çalıştırdınız mı bütün her yeri sterilize eder. Bu çok önemli. Üçüncüsü de tuzlu su lavajı. Yarım litre suya beş çay kaşığı tuzlu su koyuyoruz, karıştırıyoruz. Burnumuzu ve ağzımızı günde çalkalayabildiğiniz kadar çalkalayıp tükürün.
Ama burada şeyi anlamıyorum. Bu virüs şimdi benim kafamda bu böyle küçük bit gibi bir şey ya.
Evet.
Bu geldi oturdu burnuma.
Bir tane değil ama. Enfeksiyon olmak için en az on bin ila yüz bin virüs gerek.
Okey, yüz bin Tanesi geldi benim burnuma oturdu.
Evet, evet.
Ne zaman etki ediyor? Hemen mi?
Şöyle bu hücre, virüs burada. Virüs geldi, oturdu ve hücre içine geçti. Bu virüsün alınması için en az dört ila beş saat gerekiyor.
O arada ben lavaj yaptım.
Aynen, onu hücrenin üzerine temizleyebilirsin.
Ha, enteresan.
O iyiliği var zaten. Yani de bir wash out yapabilirsin orada, yıkayabilirsin.
Ben kafamda şey diye düşünüyordum. O hücrenin içine bir kere sızdı ya artık bir daha.
Hayır hayır hayır, wash out yapıyor. Bir de bu hücreye girdi diyelim ki. Bu hücre patlatıyor. Sitopatik diyoruz. Buradan çıkan bir giriyor, yüz çıkıyor, bin çıkıyor. O bin de yan taraf hücreye girecek. Yine bir wash out yaparsın. Yıkarsın, yine dışarı atarsın. Yani her türlü ağız boğazı tuzlu suyla çalkalamak, deniz suyu da olabilir eczaneden.
Var o hazır. Ha.
Aynen onu da sıkabilirsiniz. Çok iyi.
Bu sayede Flu T V izleyicileri koronavirüsünden de etkilenmeyecek.
Şeye, maskeye gerek yok.
Gerek yok mu?
Maske korumaz çünkü yanlardan hava alıyor.
Görüyorum Çin'de bidonla dolaşan adamlar var. Kafasına şaşal.
Bir, bir maske işe yarıyor.
<laughs>
N doksan beş yanlardan sızdırmaz. Normal şartlarda maske takmaya gerek yok. Maske kimi korur biliyor musun? Maske takan kişi hastaysa diğer insanları öksürüp aksırıp enfekte etmesinden korur. Onun için hastalara takmak gerekiyor. Normal insanların maske takmasına gerek yok.
Herhangi bir virüs, koronadan gidelim. Dünya popülasyonunun mesela ciddi bir oranını yok etme potansiyeline sahip mi?
Ebola'nın ölümcüllüğü yüzde doksandı. Durdu. Neden durdu? Çünkü Ebola bile her insanı enfekte edemez. Çünkü herkesin D N A'sı birbirinden farklı olduğu için bazı insanlarda virüsün tutunma yerleri değişiktir. Bunun tutunduğu yer mesela şu yer. A C E iki diye bir proteine tutuluyor. Sendeki A C E iki farklı olabilir ve sen hiçbir zaman koronadan, Ebola'dan etkilenmeyebilirsin. H I V de böyle hatırlarsan. Bazı insanlarda şu protein yok. C R beş. H I V enfekte olmuyorlar. Çin bu bebeği üretti. Doğuştan C C R beşi olmayan, H I V kapmayacak çocuk doğdu.